Gel lan canlı. Ver. Buyur. Şuraya bak, günahtır ya. Günah, yazık günah. Şunlar, bunlar günah ya. Yani bu olur mu? Ayıptır. Söylüyorsun ne olmuş ya? Ne olmuş var mı? Bu canlı bu, hayvan bu. Bunun canı var ya.
Ahmet abi göle sulandı.
Tamam bitti artık, çimento çıkma. Hep çimento bak, görüyor musun gölü? Arkadaş yine çimento, şuraya bak ya.
Gitmiyor. Suya gir oğlum, bir şey olmaz. Tamam şu tarafa
Buyurun. Yani belki derler siz topluyorsunuz ama görün. Kendiniz. Sunay bak orada var iki tane arkanda bak.
Bak gidiyorum.
He? Berat sen de şu arkadakini al oğlum, onu oğlum gel. Al al bak. Bak orada bak, görüyor musun? Bak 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 bak.
Bak önünde gidiyor bir tane ama aldım arkadan gidiyor bir tane.
Yukarıda bir bent çalışması var. Bent çalışmasından suyu bir tarafa aktarmadan direkt çimentoyu döküyorlar. Ve yaklaşık çalışma alanından 3 kilometre aşağıya kadar gördüğüm 3 kilometre oradan aşağı gitmedim. Ve derede bir tane balık kalmadı. Canlı bir şey bırakmadı. Yani yılanından, kırk bacağından balıkları hepsini kuruttular. Tabii buna artık yetkililer nasıl bir ceza kesecekler, nasıl bu işi bir durduracaklar. Zaten çalışma alanında da gideceğiz. Orada da göreceksiniz. Yani yaklaşık binlerce balık.
Evet, çok balık gidiyor.
Yani burada bu derede şifalı kara balık vardır. Her gölde bir teneke balık vardır. Yani binlerce balık, yüz binlerce balık zaten akıp gitti aşağılara doğru. Biz şu anda topladıklarımız sadece böyle kenarda kalanlar. Binlercesi gitti. Kesinlikle böyle bir olayı ben
İki tane daha yaptılar bunlar. 2 sene önce iki tane yaptılar, böyle bir şey olmadı.
yıllardır biz buradayız. Ben 45 yaşındayım ve bu derelerde her zaman gelir balık tutarız. Böyle bir katliam ben görmedim. Böyle bir olay olmadı. Ve burada tamamen zaten gölde görüyorsunuz. Arkadaş gösterirse çimentoyu görürsünüz. Bakın buralar hep çimento. Tamamen gölün rengi de değişmiş. Bak bulanık taraflar hep çimentodur. Bilmiyorum yetkililer bu konuda artık ne söyleyecek, ne yapacak bilmiyorum. Yani bu aslında ağlanacak bir durumumuz var şu anda. Ben öncelikle bir doğa severim, hayvan severim. Yani bunu gördükçe içim gidiyor.
Bu bir müteahhit tamam yol yap, bir şey yapıyor orada, bir baraj bir şey set yapmaya çalışıyor ama bunlar günah değil mi? Bu çimentoyu bu dereye salmanın, şuraya Allah aşkına buraya bakın ya, bu günahtır ya. Yani bu bir topladığımız bir şey. Bunlar katliam ya. Bunlar yani bunlar da yaşama hakkı yok mu? Bunlar da Allah yarattı. Şimdi iki tane daha set yaptılar. Böyle bir şey olmadı hiçbir zaman. Demek o zaman düzgün yaptılar. Şimdi artık şimdi nasıl yaptılarsa yani çimento şu her taraf çimento bak buyur. Komple çimento bak balığı. Yani çimento çıkıyor. Dereye çimentoyu niye saldılar ya? Zehirledi balığı. Buyurun. Evet. Buyurun. Evet buyurun. Yani bunlar. Büyüğü de ölmüş, küçüğü de ölmüş. Günah. Sen bana veriyorsun. Nasıl? Tamam mı?
Kim o? İki defa da diyor ki.